Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Belarus Cumhurbaşkanı'ndan saldırıya karşı hazır ol talimatı geldi. Füzeleri konuşlandırdı. Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, sınırındaki gerginlik nedeniyle olası saldırgan ve yasa dışı eylemlere karşı hazırlık talimatı verdi. Resmen savaş düzeni alındı. Lukashenko, Belarus Savunma Bakanlığı'nda askeri güvenlik konusunda yetkililerle görüşmesi esnasında yaptığı konuşmada ülke sınırlarındaki durum hususunda değerlendirmelerde bulundu. Belarus'un hiç kimseyi tehdit etmediğini, ancak düşmanca saldırılara cevap vermeye son derece hazır olması gerektiğini belirten Lukashenko, geçen sene sonunda ülkesine karşı hibrit savaş başlatıldığını ifade etti. Kendilerine yönelik beklenmedik saldırılar olduğuna dikkat çeken Lukashenko, ülkesinin bir tür göç kriziyle karşı karşıya kalacağını, hayal bile etmediklerini, bu krizin büyüdüğünü söyledi. Batı'nın Rusya'nın Ukrayna'ya saldıracağına yönelik tezinin gerçek olmadığını dile getiren Lukashenko, Batı'nın bu yöndeki açıklamalarını destekleyecek argümanlar sunamayacağını savundu. Lukashenko, Belarus'un da göçmen krizini yaratmakla suçladığını anımsattı. Batı'nın göçmenleri Rusya ile bir çatışma durumunda Belarus ordusunu kontrol altında almanın yolu olarak kullandığını savunan Lukashenko, bizim ülkemize göçmen akışı azaldı. Muhtemelen kendileri bu insanları kullandıkları için endişe duyuyorlar. Bu insanları kendi iç sorunlarını çözmek ve bizi gergin bekletmek için kullanıyorlar dedi. Bizler sınırımıza yapılacak herhangi bir taciz olursa ülkemizin tüm silahlı unsurlarıyla ülkemizi sonuna kadar savunuruz. Bu taciz Rusya'dan da gelse, Ukrayna'dan da gelse aynı şekilde savaşacağız ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.